Geçtiğimiz günlerde de Türk Tabipleri Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı buradaydı. 8 Şubat'ta bizim de takip ettiğimiz sağlıkçıların iş bırakma eylemini konuştuk. Tekrar bırakabiliriz dedi. Keza Mart'ta da biliyorsunuz bırakacaklar. Şubat'ta da yine bırakacaklar. Nedeni haklarımızı talep ediyoruz. Haklarımızı istiyoruz diyorlar. Bu kadar net. Ve bakın, yine bir iş bırakma, sağlıkçıların iş bırakma haberi. Aile hekimleri ödeme ve sözleşme yönetmeliğinin geri çekilmesi, aile hekimleri ve aile sağlığı merkezi çalışanlarının özlük haklarının iyileştirilmesi talebiyle yarından itibaren değerli izleyenler, ki baktığımızda 17 Şubat Perşembe'den itibaren 2 gün süreyle iş bırakacaklar. Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası başta olmak üzere ki başkanlarından Doktor Gürsel Özer şöyle söyledi. Bizlerin taleplerini kulaklarını kapatarak görmezden gelinmesi çözümden çok sorunu büyütüyor dedi. Gelin başka neler söyledi bakalım.
Aile hekimleri ödeme ve sözleşme yönetmeliğinin geri çekilmesi, aile hekimleri ve aile sağlığı merkezi çalışanlarının özlük haklarının iyileştirilmesi talebiyle yarından itibaren 2 gün süreyle iş bırakacak. Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası Başkanı Doktor Gürsel Özer, bizlerin taleplerine kulaklarını kapatarak görmezden gelinmesi çözümden çok sorunu büyütmektedir dedi. Aile hekimleri yarın ve cuma günü iş bırakacak. Aile hekimleri ve aile hekimliği çalışanlarını temsilen Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu, Aile Hekimliği Çalışanları Ebe ve Hemşire Dernekleri Federasyonu, Birlik ve Dayanışma Sendikası, Hürriyetçi Sağlık Sen, Tabip Sen ve Türk Sağlık Sen gibi çok sayıda sendika, Ankara Ulus Meydanı ve İstanbul Zeytinburnu'nda eş zamanlı basın açıklaması yapacak.
Aile hekimleri haklarını talep ediyorlar. Bizim de özlük haklarımız var. Yerine getirilsin istiyoruz. Biz de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarıyız. Hizmet veriyoruz. Vatandaş için çalışıyoruz. Haklarımızı talep ediyoruz diyorlar. Ama tabii bu talepleri gerektiği gibi duyulmadığı için iş bırakacaklar. 2 gün boyunca iş bırakıyor olacaklar değerli izleyenler.